Yavaş mı? Aslında benim arkadaşım almış oto yıkama. Kendi işletemediği için bana gel başına geç sen yaparsın dedi. Ben de ilk başladığımda bir çok korktum açıkçası. Hani makineyi tutmayı bilmiyorum, elektrik çarpar mı bir şey olur mu falan ama hepsinin tekniğini öğrendikten sonra çok basit işler olduğunu anladım. Ondan sonra işte 7 sene oldu vazgeçmedim, devam ediyorum işte daha da geliştirerek kendimi. Sadece oto yıkamayla da bağımlı kalmadım. Otomobil sektöründe işte bu araçların parlaklığıyla alakalı işte pasta seramik, folyo kaplama o tarz eğitimler aldım. Hala da alıyorum. Eğitimlere gidip geliyorum. Yani işi seviyorum. Tek yapamayacağım gibi düşünüyordum ama çocukluğumdan beri hep arabalarla ilgiliydim zaten. O yüzden çok zor olmadı benim için. 7 senedir de bayağı kendimi geliştirdim bu anlamda araç sektöründe. Ben çok iyi hissediyorum. Bir de gelen misafirlerimizin hepsi işte bu işletmenin sahibi siz misiniz? Siz mi yıkıyorsunuz? İnanamıyoruz deyip akşama kadar bir sürü böyle hani güzel sözle karşılaştığım için hani doğru yolda olduğumu anladım. O yüzden biraz daha kendimi geliştirmeye gidiyorum araba sektöründe. Siz mi yıkıyorsunuz diyorlar, siz misiniz buranın sahibi diyorlar. Sonra çok güzel olumlu tepkiler alıyorum. Çok hoşuma gidiyor tabii, bu da benim doğru yolda olduğumu gösteriyor. Biraz daha şevkleniyorum yaptığım işe karşı. Güzel, keyifli. Ben bütün kadınlara da tavsiye ediyorum. Ki zaten temizlik işi kadınlarla alakalı bir şey. Yani biz yapamayız, edemeyiz diye gördüğünüz gibi tazik tutabiliyorum. Köpükle yıkayabiliyorum. İçinin zaten temizliği aynı evi süpürmek gibi bir şey yani. Hani çok farklı bir şey yapmıyoruz burada. Evi nasıl, salonu nasıl süpürüyorsak arabanın içini de o şekilde süpürüyoruz. Ve kadınların bu anlamda daha titiz olduğunu düşünüyorum. Ve gerçekten de kadınların bu işi yapmasını çok isterim. Benden sonra birkaç tane yer var açan bu şekilde. İnşallah muvaffak olurlar. Zor bir iş. Yani eğer işi kendiniz bilmiyorsanız çok zor bir iş. Yani yoğunluk oluyor çünkü şu an 2 tane arkadaşımız var çalışan. Benle beraber 3. Yoğunluk olduğu zaman giriyorum. Yoğunluk olmadığı zaman da gün içinde dükkanla ilgileniyorum. Burayı biraz daha büyütüp sadece mesela kadınların çalıştığı bir oto yıkama yapmak istiyorum. Şimdiki kadınlar yani aileleri özellikle işte oto yıkamada çalışacağı zaman işte orada çalışma, oto yıkamada çalışma, erkek işi o gibi şeyler söylüyor. İnşallah sizin de yardımınızla böyle yayılsın istiyorum. Kadınların bu işi yapabileceğini göstermek istiyorum ve gerçekten çok mutluyum. Kazancı da çok güzel bu işin. Yani herkes arabasını yıkatıyor. Benim <laughs> sloganım o. <laughs> Kadınlar bu durumdan çok mutlular çünkü gidip arabamızı yıkattığımızda işte çay içecek, kahve içecek bir yerimiz yoktu. İşte AVM'lere bırakıyorduk, biz de yukarıda alışveriş yapıyorduk falan. Hani geliyorlar buraya çay kahve içiyorlar, laptoplarını açıp işlerini yapıyorlar. Bir de kadın olduğum için ekstra bir hoşlarına gidiyor, güven de var. Kadınlar tabii daha titiz olduğu için araba anlamında onların mesela Çok hoşuna gidiyor bir kadının aracı yıkıyor olması. Ben yıkamıyor olsam bile, hani yoğun olsak bile o an arabayı çıkarken muhakkak kontrol ediyorum. Hani bir yerinde bir eksik kalmış mı, bir şey olmuş mu? Bizim vale sistemimizde biz aracı gidiyoruz gün içinde dükkanlarından, yani iş yerlerinden daha doğrusu iş yerlerinden aracı alıyoruz. Yıkayıp tekrar iş yerlerine ya da evlerine bırakıyoruz araçları. Vale sistemimiz şu an o çok tutuldu. Herkesin çok hoşuna gidiyor. Araçları gidip ben alıyorum zaten kendim.
Ekstra bir ücret var mı ona?
Ekstra bir ücret almıyoruz. En son finalde son işlemde. Lastiği de parlatıyoruz.